This is selfie interview. Nasılsın Muslera? İyiyim, iyiyim sen? İyi, teşekkürler. Gracias por estar aquí. Mert, traductor, selfie. Hola, Mert.
Merhaba, hola, hola.
Hola, estamos en selfie interview para Galatasaray TV.
Selfie, okay.
Okay.
Galatasaray'ın Uruguaylı kalecisi Fernando Muslera'nın kusursuz saçlarının sırrını biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız cevabı hemen arkamızda.
And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And if it's good, I won't even worry anymore.
Evet, şimdi Nando'ya soracağız bu saçların sırrı ne diye. Öncelikle birkaç soruyla başlayalım. Nando, you are really sensitive about your haircut always. What do you want to say?
For me, I will say in Turkish. Süleyman Bilici, Bilici, tamam. En güzel kuaför. En güzel. En güzel kuaför burada İstanbul.
How do you rate his performance as a kuaför?
First time <laughs> he's coming better now. He's become better because first time I fight a lot of time with him, but now I trust him. He's very good, very good.
Evet, başta çok iyi değildi ama zamanla iyi oluyor. Çok başlarda kavga ettik ama şu anda ona çok güveniyorum dedi Muslera. Ve Süleyman'a da soracağız. Nasıl bir müşteri Nando?
Nando süper bir müşteri. <laughs> Yani en sevdiğim müşterilerimden birisi kendileri. Onun saçlarını kesmekten büyük zevk alıyorum.
Gözün kapalı bile kesebilirsin herhalde Süleyman'ı.
Kesinlikle. O kadar alıştım. O yüzden gözüm kapalı bile kesebilirim yani.
You are always looking for him, huh? In Turkey.
Yes. I always go to Hadimköy. He have the kuaför is there. Same Bahçeşehir, sorry. So <laughs> I'm always going there, 40 minutes to there because I just trust in him.
Evet, 40 dakika sürüyormuş Bahçeşehir'de dükkanı Süleyman arkadaşımızın. Ama ona çok güvendiği için 40 dakikalık yolu gittiğini söylüyor Muslera. Biz de herhalde artık işinizi çok fazla bölmeyelim ve devam edin bu mükemmel tıraşa.
Away, nothing can ruin your day or even wipe your smile away. By the time I'm up and out of my bed, I got 100.
Damat tıraşına da Urla'ya geleceğim. Evet.
Tomorrow, a dream that I can see of all the awesome things the great people we can be. Or maybe by the music or the songs that I sing, I'll change the world with the simple message that I will bring. All I know is that it's out there, there's more to discover. A lot of good things we can learn from one another. Gotta celebrate, laugh, and get excited about good times are good living. Come on and shout it out. Hey, take it up.
O gerçekten içimizden biri. O kadar samimi ki bu samimiyetini ekrana da yansıtıyor. Önce Türkçe konuştu, aldı Galatasaray televizyonu mikrofonlarını.